Selamlar millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta yeni set geldi biliyorsunuz. Bu yeni setten en güzel olan şeyi bıçağı alacağım. Mükemmel bir on üç videosuyla karşınızda olacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz videoya like atmayı, kanala halen abone olmayanları görüp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu seti şöyle bir inceledim. Samimi olacağım, dürüst konuşacağım. Tek alınabilecek şey gerçekten, bakın hepsi bok gibi ama bu bıçak. Bu bıçak fiyatına göre en güzel bıçaklardan biri. Şimdi varsa B P'niz alın. Çünkü gerçekten çok güzel. Tüm hallerini açtım. Videoda bu haliyle oynuyorum ama en güzel hali bu bence. Video böyle tryhard bir video oldu. Ranked videosu, bu tarz video gelmesi için like atmayı unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz.
Night night. Oops. No charges left.
Onu da vursam, onu da vursam, iki tane çok güzel vurdum da onu da vuramadım, anla ki. O S C var ya, nasıl vurdum ben de anlamadım ama bayağı iyiydi. Evet gençler, yeni bıçağı taktık. Yalnız yeni bıçak gerçekten, bakın gerçekten güzel. Hani altın hançer bıçağını alamayanlar üzülmesin, bunu iki bin beş yüze alabilirler. Benziyor ve çok hoş. Çok kötüler.
Spike planted. One enemy remaining.
Ah be, yakındı. Yakındı, alıyordu anti anti. Abi bu map'te bence hani en önemlisi arkalamak. C T bile olsanız pushlayacağınız arkadan.
Blocking sight. Nailed.
One enemy remaining. Spike down B.
There you.
İşte bu ya. İşte bu, oyunu okumak. Nice. Bıçak da yeni, fena efsane. Yalnız böyle şey videolarında, kamerasız videolarda daha tryhard oynayabiliyorum. Daha çok hoşuma gitmeye başladı bu videolar. Hemen de çekeyim dedim arkadaşlar, bıçağı aldım.
Maybe, maybe, maybe stay.
Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani bu sette sadece bu bıçak alınır. Başkası alınmaz. Biraz site.
Last player standing.
Diğer kez round'u taşıyacağım. Oyunu okudum, diğer kez ne yapacaklarını çözdüm adamların. Şu an diğer kez round taşıyacağım. Dediğim gibi tek alınacak bıçak. Şimdi şöyle yapacağım.
We know the drill.
İzleyin. Bu bir.
Ooh.
Flawless.
Ay size dedim bu round'u taşıyacağım. Oyunu okumak bilmek bu abi. Bak.
For you.
Ay baba. İşte bu, işte bu.
Enemy kill. One down.
Guys, I, I need help. One wall close, wall close.
You will not. Imposter killed.
One enemy remaining.
Nice. Play together.
Planted.
Nice boys. Nice. Operatörle oyunu kilitledi. Nice. Güzel, güzel, güzel.
Last player standing.
Oh mein Gott, Junge.
Oo. Miste işe bak. Ay!
Planted.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Operatör ve bu bıçakla yargı veriyoruz bu oyunda. Arkadaşlar bu arada hala video like atmayanları ve yorum atmayanları görüyorum. Şöyle ne videolardan, tryhard videolardan istiyorsanız bir like, bir yorumunuzu alırım. Abone değilseniz de abone olun lütfen. Kaybetmezsiniz hiçbir şey. One more tower minus fifty. You killed them.
Enemy here.
Under, under, under. Nice. Nice boys. Close, close, close. Nice Brimstone. Let's go be. Buranda aldık ya, oyun dönmüş olabilir bu roundda. Böyle alınmaz, böyle alınır o. Böyle de sprey atılır yalandan bok gibi. Ben de buradan gelsene, killimi alayım üçüncü. Oo!
Blocking sight.
Really? Dash bozuk bu oyunda ya. Gerçekten dash bozuk ya. Nice Reyna. Nice. Nice. Evet arkadaşlar, şimdi buradan pick atacağız, tek atacağız. Careful behind.
Go away, go away, go away.
Okay. Arka yani şuralardan korkuyorum ama çok arkaya gitti, gelmez artık. Last was B.
Last one down.
Güzel vurduk. Açtık kafasına, tak iki yüz elli beş Eray'ım. İzleyin. Ne? No no no, one behind, one behind. I need help.
Here.
Brimstone here.
Spike down B.
You will not kill my ally.
My bad. Really my bad. O jeti killeyeceğim bu arada beyler bayanlar. Çünkü o jete tilt oldum arkadaşlar. Bakın tekrardan söylüyorum. Tek alınacak şey bu. Bu çok iyi ama iki bin beş yüz P direkt alınabilir. Don't use smoke here, okay?
What?
Don't use smoke here. I will pick.
Go, go away, go away, go away.
Launching smoke.
Guys.
Stim beacon down.
Okay, let's go.
Oh, one more. No.
Careful close sage.
I'm using fire.
Here. Element.
Nice shot. Okay, I'm looking here.
Here.
One behind.
Yikes.
İşte bu. İşte takım oyunu. Adam dedi ki ben dedi yiyeceğim bilerekten pushlayacak üstüme dedi. Sen dedi bunu yap dedi. Bak takım oyununun buradaki önemi. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar. This game really really, anladın mı? I killed off.
Don't pick him, don't pick him, drop. If he drops, I got him.
I can beat. Nice.
Reloading.
One enemy remaining.
One on top, on top of the.
Where's the plant?
Jump down. I had to plant there. Nice.
Stim beacon down.
Oğlum bak çok fena baitliyoruz adamları ya. Çok iyi ya. Again B, again, again A, A, not B, not B.
Get out of my way.
Close. Look behind. Look. Oh my. I need heal.
Can you go on
Blocking sight. Enemy spotted.
one H P. Jett one H P I think.
You wanna go A? Oh, we got the bomb. Defusing. Peek.
See ya.
Off. Peek, peek, peek.
Shh, guys, I know. Bak oyunu nasıl taşıyorum. Yaptığım hareketlerle, piklememelerle.
Uh, I'm gonna smoke. Close.
Yeah, operator. Say.
Probably Huh?
Carrier's down.
How?
This
Spike down, attacker spawn.
Guys, Jett have operator. Don't be here.
Here.
Okay.
Is he peeking operator?
Jett. Yeah, Jett have operator. Wait, wait me, wait me. Play together.
I had to jump. Sage has heal?
Nee. Open up the sky.
Nice ulti.
Blocking sight, light planted.
Okay, let's place.
I got my molly. They walled off the door.
Here?
Ooh.
Yeah, they can't
nice.
Give me those.
Nice.
You should run. One enemy remaining.
Guys, G G guys, thanks for the game. Baba ne yaptı be? G G guys, thanks for the game. Oh my god, for Prada. My name is Prada. Umarım güzel bir videoydu olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kameralı, kamerasız tryhard bir videoydu. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abi bu ne ya? Yeni bıçak vurduruyor ya.